Ansu Fati Barcelona'dan ayrılıyor. Transferde sürpriz, Beşiktaş istiyordu. Beşiktaş'ın ara transferde çok istediği Ansu Fati, an itibarıyla Barcelona yönetimi tarafından gözden çıkarıldı. Katalan ekibinde beklentileri karşılayamayan Ansu Fati'nin gelecek yaz ayrılması bekleniyor. Ansu Fati için Barcelona'dan flash bir karar çıktı ve gelecek yaza ayrılık planlandı. Beşiktaş'ın da ara transferde yakından ilgilendiği ama Ansu Fati'nin kafa karışıklığı sebebiyle ilerletemediği süreç, Barcelona'nın kararıyla yeniden gündeme geldi. İspanyol basınından Fichajes'in haberine göre, Hansi Flick'in gözüne giremeyen ve beklentilerin oldukça altında kalan yirmi iki yaşındaki oyuncu, yaz transfer döneminde kesin olarak takımdan gönderilecek. Bu sezon sadece sekiz maça çıkan ve yüz seksen yedi dakika sahada kalabilen Fati, yönetimin aldığı kararın kendisi için de en doğru seçenek olduğuna inanıyor. Düzenli forma giymek isteyen yetenekli hücumcu, gerçek potansiyeline ulaşabileceği bir projede olmak istiyor ve Solskjaer'in Beşiktaş'ında oynamaya olumlu yaklaşıyor.